Bağlı olan herkese Türk denir. Yani bu ırkla, soyla, sopla ilgili bir şey değildir. Yani devlet de bunu aşmış. Ama bir de daha önemli konu, en önemli konu şu, din birliği konusu var.
Hı hı.
Yani sizi bin küsür yıldır bir arada tutan en önemli unsur bu. Neden en önemli unsur diyorum? Çünkü Selçuklu, Anadolu Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti olmak üzere dört büyük devlet, bu arada sayısı otuza bulan farklı beylikler kurulmuş ve bunların hepsinde bu halk beraber yaşamış. E bu kadar farklı devlet var, bu kadar farklı rejim var, bu kadar farklı efendim yönetim biçimi var. Kimisi demokrasi, kimisi padişahlık vesaire. Hepsinde bir arada. Demek ki bu din faktörü bayağı önemli bir faktördür. Peki bunu nasıl böleceksiniz? Ne yapacaksınız? Şimdi ilk kurulduğunda, yani özellikle bin dokuz yüz yetmiş sekiz seksen dokuz arasında P K K'nın dine bakışı çok nettir. Mesela doksan üç tarihli kitabı var Öcalan'ın. Kürdistan Devriminin Yolu diye bir kitaptır. Orada şey der, İslamiyet der, İslamiyet der, Kürt halkının içine sokulmuş en tehlikeli afyondur der. Açıkça söyler bunu Öcalan.
Öcalan ayetleri falan
Ve, ve hedef olarak gösterir yani. Hedef olarak gösterir. O dönemde yani seksen dokuz doksan senesine kadar da yirmi sekiz din görevlisi şehit edilmiştir. Yani devletin camisinde namaz kıldıran yirmi sekiz din görevlisi şehit edilmiştir. Orada mesela Susa katliamı diye bilinir. doksan iki tarihli bir katliam. doksan iki senesinde Susa köyü, o Silvan'ın Yolaç köyü. yirmi iki civarında yatsı <coughs> namazından sonra basıyorlar. Camide namaz kılan şeyde Haluk Fidan'mış, Fidanlı diye ben not et, Fidancı diye. Allah rahmet eylesin, o şehit din görevlisinin adını da not ettim. E, cemaatle beraber cemaatin tamamını ve imamı öldürüyor P K K. Şimdi P K K'nın dinle ilişkisi bu. Başka bir not vereyim. Mesela Karayılan'ın, Karayılan, Murat Karayılan'ın çok yakın zamanda yaptığı açıklama var. Diyor ki Kürtlerin dini Zerdüştlüktür, inancı Zerdüştlüktür. İslamiyet Kürtlüğü bozmuş bir şeydir diyor. Yakın zamanda söylediği bir şey. Bir başka şey söyleyeyim. Mesela iki bin on senesinde dağdaki üç yüz terörist arasında araştırma yapan yabancı olduğu için o militan falan filan gerilla yazmış. üç yüz terörist arasında bir araştırma yapılmış. En beğendiğiniz dini önder kimdir diye soru sormuşlar bakın P K K'lılara, eli silah tutanlara. Birinci yüzde otuz dörtte Zerdüşt çıkmış. Birinci Zerdüşt çıkmış. Girmeyeceğim Zerdüşt'ün kim olduğunu. Yani Wikipedia'dan falan baksın şeylerimiz, izleyicilerimiz.
Ya Afrin'de dikilen heykeli hatırlasanıza.
Tabii yani heykeli dik. <laughs> yüzde otuz dörtte Zerdüşt çıkmış. İkinci sırada İsa çıkmış, Hazreti İsa. Hazreti İsa Aleyhisselam. Üçüncü sırada Mani çıkmış. Yani Mani dininin kurucusu. Ee, en son sırada da Hazreti Muhammed çıkmış. Yani dinle ilişkisi şeyin bu. Ama, ama özellikle doksanlara gelince doksanlara gelince P K K bir cephe örgütlenmesine gitmeye çalışıyor. Çünkü şunu görüyor. Ya Kürtler dindar bir toplum, inançlı bir toplum ve sadece inançlı değil aynı zamanda dindar bir toplum. Bunların büyük çoğunluğu Sünnidir. Yani Hanefi, Sünni, Şafi'dir bir kısmı da.
Şafi'dir.
E, dolayısıyla yani böyle dinsizlik yaparak, ateistlik yaparak, zerdüştlük pazarlayarak bu buradan taban bulan.
taban bulamayız.
O zaman ne yapacağız? Bir Dinle ilgili de bir örgütlenme yapmamız lazım diye bir
E, buraya küçücük bir
Alternatif.
tabii
parantez, Hizbullah'ı da buraya dahil edersek, yani Hizbullah'ın çıkmasından sonra baktılar ki e, taban kayması oluyor.
tabii o tabii orada da bir tabii taban kayması var ama yani Hizbullah'tan sonra da başka yöntemler, yani Hizbullah yok olduktan sonra da başka yöntemler denediler. iki bin on dörtte biliyorsunuz Demokratik İslam Kongresi diye bir kongre topladılar. Bir şekil vardı, onu yansıtırsa Ömer, ben orada bir şey yapayım, orada kısaca bunu aktarayım yani.
Ayağa kalkabilirsin.
Bu bir makaleden alınma. Bak şimdi burada yani bu P K K'nın din alanındaki örgütlenmesini anlatıyor. Nasıl örgütlenmiş? Bir defa ortada önderlik diye tabir ediyorlar onlar. P K K önderlik der. Önderlik dediği şey şudur. Abdullah Öcalan, Abdullah Öcalan ve Öcalan'ın yanında da şehitler. Bakın iki unsurdan oluşur. Şehitler hayatta olmadığına göre Öcalan yani. Bir tek Öcalan vardır.
Yani şehit, e, kendilerinin şehit.
Kendi, kendi şehitleri yani. Kendi jargonlarıyla söylüyorum yani. Tabii ki bize göre işte öldürülmüş terörist yani. Şimdi bu iki ayağı var bakın. Burada P K K'nın din örgütlenmesi var. Burada da biliyorsunuz bunlar K C K diye bir paralel devlet yapısı kurdular. Yani dediler ki biz Türkiye Cumhuriyeti'ne alternatif bir devlet kuruyoruz. Kürtler için ayrı bir devlet oluşturacağız ve uzak erimde de Suriye'yi, Irak'ı birleşti. Arkamıza da Amerika'yı aldık. Yani bu, bu da taşıma akıldır yani. Bunu veren de Amerika'dır burada. K C K'nın bir din örgütlenmesi var. Şimdi bakın buradan geldiği şey burada bin dokuz yüz seksen yedi tarihli E R N K cephe örgütlenmesi. Bu şu demek.
Evet. Silahlı örgütler.
Ta, hay, şu, şöyle cepheden kastı şu Hasan Bey. E, yani ben sadece bir Marksist-Leninist örgüt olarak işlevimi göremiyorum. Temas yüzeyleri kurmam lazım kendime. O temas yüzeyleri de efendim iş adamı olabilir, esnaf olabilir, e, din adamı olabilir.
Hı hı hı.
Öyle bir cephe yapısına gideceğim ben. Hatta Türkiye solunu, P K K'nın Türkiye solunu ilk yutma hamlesi de budur.
Budur. Çok güzel.
R N K'dır.
Çok.
Sonra maalesef başarıya ulaştı büyük oranda. Yani Atatürkçü kesim dışarıda kaldı bir bölümü. Dışarıda kalamayanlar C H P üzerinden şimdi konuştuğumuz konular aktı. Şimdi bakın P K K'nın din örgütlenmesi Kürdistan Yurtsever İmamlar Birliği ilk çıkışı budur. İlk destek veren de Evdilaye Timoki, bir molla yani mele diye tabir ediyor. Mele Timoki'dir ilk destek veren. Bir kısım meleleri buluyorlar, topluyorlar. Merkezinde Abdurrahman Düre var. Yalnız şunu <laughs> belirtelim. Bununla ilgili özellikle ben o konuda uzman değilim ama din konusunu bilenler şunu söylüyorlar. Bunlar medreselerden uydur kaydır üç beş eğitim alıp çıkan tipler çoğunlukla. Bu isimler değil ama buraya dahil olanlar, yani P K K'nın bunlar din adamıdır, sivil din adamıdır diye piyasaya sürdüğü adamlar çok da din eğitimi, din derinliği falan yok. Ama özellikle en baştan itibaren Diyanete alternatif bir yapılanma kurmaya çalışıyorlar.
Şimdi FETÖ'nün Diyanet'e saldırısının ardından kimi görüyoruz? P K K'yı görüyoruz.
Tabii, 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 tabii.
E, paralel bir Diyanet örgütlenmesi.
Tabii. Tabii, tabii, tabii paraleldir.
C H P'nin de sürekli olarak Diyanet'e saldırmasını görüyoruz.
Aynen öyle. Bakın bu mesela bu teşhis önemli. Mesela bu çok basit. Olguları yan yana koyduğunuzda bunlar çıkıyor ortaya.
Yan yana koy.
Tabii.
Şimdi böyle bir şey. Şimdi burada paralel bir Diyanet yapılanması var. P K K Diyanet'e saldırıyor. İşte açıklamalar ortada. Bunların açıklamaları da ortada. Bu, bu mele dediklerimizin Diyanet'e yönelik. İki, FETÖ'nün saldırılarını biliyoruz. Son zamanlarda, özellikle son yıllarda ağır bir bombardımana tutuyorlar Diyanet'i. Üç, C H P de Diyanet'e saldırıyor. Eş zamanlı olarak tüm bunlarla
Tabii diye tabii.
Özgür Özel diyor ki orta çağ zihniyeti.
birlikte eş zamanlı
Daha dün
Tabii, tabii.
bugün Özgür Özel'in açıklaması
de, dün dün yaptığı açıklama
Tabii.
ve Saadet Partisi de dilinin ucuyla bir şey demiş gibi yapıyor. Kol kola girdikleri için ve ittifak bozulmasın diye.
öz, öznesi yok.
Bakın buradan Saadet Partisi'ne gönül verenlere söyleyeyim. Ateşle oynuyor FETÖ, P K K ve C H P. Dine, Diyanete ağır saldırıda bulunurken Saadet Partisi'nin de yalandan yere tabanını, tabanını memnun etmek adına çala kalem uyduruk bir e, kınama yapması yenilir yutulur değil. Evet.
doksan üçte bu Yurtsever İmamlar Birliği, yani bir miktar imam bulmuşlar, örgütlemişler. Bunların bazıları o zaman Diyanet personelidir aynı zamanda.
Evet. Onlardan bir kısmını da götürdüler.
doksan üçte
Kuzey Irak'a götürdüler.
tabii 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 bir kısmında götür.
Tabii. Yani Diyanet'te, Diyanet'te görevliyken hatta.
Bravo. Aynen öyle. Yani her yerde örgütlendiği gibi Diyanet'te örgütlenmeye çalışmış.
O zaman.
doksan üçte Kürdistan İslami Hareketi diye bir alt örgüt kuruyor.
Yine Abdurrahman Dürre.
Hatta bu hatta gene Abdurrahman Dürre, yani aynı kişi tarafından kuruluyor.
Tabii tabii.
Bu devletin güvenlik raporlarında olanı paylaşıyoruz bu arada. Yani böyle uydurduğumuz bir şey değil bu. Şimdi burada da yani Kürdistan İslami Hareketi doğrudan doğrudan P K K'ya bağlı değil, R N K C P'ye de bağlı değil, kendi başına bir örgütmüş gibi hareket ediyor.
Zaten
İşte sizin söylediğiniz yani Hizbullah'la rekabet dönemidir o aynı zamanda.
evet, evet.
Yani ayrıca bir İslami hareketmiş gibi ama ajandası temelde P K K'nın ajandasıdır. Önderi de Abdullah Öcalan'dır. Yani P K K'nın önderidir. Bundan sonra iki bin dört senesinde e, Mehmet Ballı Mele Şafi tarafından Kürdistan İslam Toplumu diye bir topluluk kuruluyor. Bu aynı zamanda bunun özelliği şu: Türkiye'deki, Irak'taki, Suriye'deki örgütlerle Avrupa'daki örgütleri birleştiriyor. Avrupa'da bazı cami dernekleri var. Bunlar bizim istihbarat teşkilatımız biliyor isim isim.
Çok iyi. Çok iyi.
O cami dernekleri, yani dışarıdan bir cami fakat P K K'nın bir örgütü olarak çalışıyor. Şimdi bunun bir sonucu, iki sonucu, bir sonucu cami, Avrupa'daki cami dernekleridir. Diğer sonucu Türkiye'deki dernek faaliyetleridir.
Şimdi Türkiye'de Türkiye'de Diyanet'e saldırırken Almanya'da, Avrupa'da da iyi
Dernek faaliyetleri. Bak o çok önemli.
DİTİB, e tabi ilk hedefi DİTİB, ikinci hedefi de DİTİB'den bağımsız da Türk e, Almanya'da cami dernekleri var.
DİTİB'e saldırıyor.
Yani DİTİB'e bağlı değil ama mesela Tokatlılar bir cami derneği kurmuşlar.
Evet, onlara saldırıyor.
Ya da Türkiye'deki Türkiye'deki kadim bir cemaate mensup birileri bir dernek kurmuşlar.
Ya milli görüş orada çok güçlü canım hala.
Bunlar onlar var. Hemşeriler kurmuşlar. Onları da hedefi ama özellikle DİTİB. DİTİB özellikle hedefinde yer alıyor. Hatta bir şey söyleyeyim. Maalesef, maalesef bazı müttefikler de buluyorlar kendilerini özellikle Avrupa'da. Oralara hiç girmeyelim yani. O ayrı bir konu.
Anladık biz, anladık biz.
O ayrı bir konu orası.
Dernekler, dernek faaliyetleri, evet, cami dernekleri.
Şimdi şimdi bir yurt dışı dernekleri var, bir de yurt dışı yurt içi dernek. İşte yurt içi dernekleri iki tane ana dernek var bakın orada.
İşte burada geldik. Diayder.
Birisi şu anda adı geçen diayder, Din Adamları Yardımlaşma Derneği. Diğeri de Anadolu Din Adamları Derneği. Ufak tefek bazı başka bölgesel dernekleri de var, yerel dernekler ama bu ikisi önemli iki dernektir. Yani bunu şunun için bakın bu tablo, bu şema başka yerleri de var. Daha detaylarına girmeyelim. Bu şema bize şunu gösteriyor. diayder denen dernek P K K tarafından K C K yapılanmasıyla beraber kurdurulan bir sivil oluşumdur. Bu
O cephe, cephe meselesi önemli. Yani cephe oluşturuyor.
ta, tabii bir cephe oluşturmak için, çünkü terör yapıları, terör örgütleri, terörist dediğiniz şey sadece silahla başarıya ulaşamaz. Başka şeylere de ihtiyaç duyar.
Sosyoloji oluşturması.
Bu şimdi buradaki şema bu. Yani ilişkiler şeması bu. Ha evet, diayder bir dernektir efendim, şey dernekler kanuna uygun kurulmuştur. Bunlara ben bir şey söylemiyorum. Ama diğer yanda arkadaki ilişkilere dair kriminologların, bilim insanlarının, sosyologların ve güvenlik uzmanlarının çıkardığı şema budur. Ve yani bu şema, ben şimdi birazdan kaynağı da paylaşırım. Yani e, milli güvenlikle ilgili toplantılara sunulan, işte efendim Türk e, devletin terörle mücadele eden birimlerinde bildiği bir şemadır. Dolayısıyla yani diayder bağlantılı bir ekibe, yani bunların sayısı bir iki kişi olsa belki bir problem değil ama yüzlerce insan, yani şuradaki derneklerden birine mensup yüzlerce insan bir kamu kurumunda, bunun bir belediye olması da gerekmiyor. Yani bu atıyorum devlet su işlerinin bir bölge müdürlüğü bir şey de olabilirdi yani. Hepsi birden oraya yerleşiyorsa İçişleri Bakanlığı, devletin güvenlik birimleri buna dikkat etmek zorunda. Mecbur yani, onun işi bu zaten. İşini yapıyor. Onun için şu görüntüye baktığımızda bir defa demin konuştuğumuz noktaya dönebiliriz. Yani bu konunun İstanbul'un belediye başkanının kim olduğuyla, onun şahsiyetiyle doğrudan bir ilgisi yok. O ilgiyi kurmak biz gazetecilerin görevi. Bakacağız. Adil olacağız. Yani kılı kırk yaracağız. O ilgi var mı yok mu ona bakacağız. İşte izlediğimiz görüntülerden falan o manzarayı tamamlamaya çalışıyor. Ama kalkıp efendim burada siz seçimi kaybettiniz. Seçimi kaybettiğiniz için de buraya operasyon yapıyorsunuz. Bu çok büyük bir haksızlık. Böyle bir şey olmaz. Yani Türkiye Cumhuriyeti Polisi görevini yapmasın mı? Özellikle de özellikle Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni için konuşuyorum ben. Yani e, şu andaki mevcut başkana oy veren seçmenler için konuşuyorum. Yani ben eminim ki bu seçmenin yüzde doksanı, yüzde doksanından fazlası böyle bir terör yapılanmasına oy vermez, onaylamaz. Biliyor, tanıdığımız insanlar bunlar yani. Mümkün değil buna onay vermez.
Peki.
Buna ilişkin e, bir şey söyleyecek misiniz Hasan Öztürk?
Yok, yani önemli olan bu Diayder'in bu mekanizmanın bir parçası olduğu gerçeğini kabul etmemiz.
Tamam. Bir parçası olmaz.
Tabii bir, bir şeyle bağlayayım bir de.
Em,
Bakın bir iki örnek vereyim. Mesela iki bin on senesinde Hakkari'de İmam Azistan, Şırnak'ta İdil'de İmam Emin Hezer. Bakın bunlar şehit edilen din görevlileri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.